Merhaba arkadaşlar. Bu video Mersin Üniversitesi Uzaktan Eğitim Sistemi'nde yaşayabileceğiniz kullanıcı adı veya şifre problemine çözüm getirmek için hazırlanmıştır. Şifrenizi doğru girdiğinizi düşünüyorsanız ilk olarak giriş yaptığınız adresi kontrol etmeniz gerekiyor. Uzaktan eğitim sistemine giriş yaptığınız adresin öğrenim görmekte olduğunuz fakülte veya yüksekokula ait olduğundan emin olmalısınız. Öğrenim gördüğünüz fakülte veya yüksekokula ait adresi bilmiyorsanız ue.mersin.edu.tr adresine giriş yaparak öğrenebilirsiniz. Ekranda gördüğünüz gibi burada hangi fakültede veya yüksekokulda öğrenim görüyorsanız fakültenizin veya yüksekokulunuzun adresini bu sayfadan görüntüleyebilirsiniz. Bu kısımda yüksek lisans ve doktora öğrencileri öğrenim gördüğü fakülte adresinden değil, enstitü adresinden yani ue12.mersin.edu.tr adresinden giriş yapmaları gerekmektedir. Fakültenize ait adresten giriş yapmaya çalışırsanız kullanıcı adı veya şifre problemi yaşayabilirsiniz. Bu uyarım yüksek lisans ve doktora öğrencileri içindir. Ayrıca kendinize ait fakülte veya meslek yüksekokulu'na adresinden değil farklı bir adresten giriş yapmaya çalışırsanız yine kullanıcı adı veya şifre problemiyle karşılaşabilirsiniz. Ayrıca ortak seçmeli derslerinize ulaşmak için ayrı bir adres oluşturulmuştur. Ortak seçmeli derslerinize ue13.mersin.edu.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Fakültenize veya meslek yüksekokulunuza ait adresten giriş yaptığınızda ortak seçmeli derslerinizi göremeyebilirsiniz. Bunun sebebi ortak seçmeli dersler için farklı bir adres oluşturulmuş olmasıdır. Bu yüzden ortak seçmeli dersleriniz için ue13mersin.edu.tr adresinden giriş yapmanız gerekmektedir. Doğru adresten giriş yapmayı deniyor ve hala hata alıyorsanız giriş sayfasında bulunan kullanıcı adı veya şifrenizi mi unuttunuz linkine tıklayarak karşınıza çıkacak olan sayfada bulunan iki kısımdan size ait olanı seçin. Yeni açılan sayfada sizden istenen bilgileri eksiksiz olarak doldurunuz ve şifremi sıfırla butonuna tıklayınız. İşlemi tamamladıktan sonra sistemde kayıtlı olan telefonunuza gelen bilgiler ile uzaktan eğitim sistemine giriş yapabilirsiniz. Telefonunuza bilgi gelmiyor veya gelen bilgiler ile sisteme giriş yapamıyorsanız lütfen konuyla ilgili olarak öğrenci numaranızı, TC kimlik numaranızı, telefon numaranızı ve kim olduğunuzu teyit etmek amacıyla kimlik ya da öğrenci kartı ön yüzünün fotoğrafını ue@mersin.edu.tr adresine gönderiniz. En kısa sürede size dönüş yapılacaktır. Dönüşler mail üzerinden olacaktır.